Kıymetli arkadaşlar merhabalar. Obamat Matematik kanalından selamlar, sevgiler. Efendim bugün ne çözüyoruz? Bugün üç dört beş yayınlarında bir adet efendim gerçel sayılarla alakalı soru çözüyoruz. Temel kavramlar da diyebilirsiniz buna. Bir adet de yine polinomla alakalı tatlı bir soru çözüyoruz arkadaşlar. ÖSYM tadında güzel bir soru. Evet arkadaşım, aşağıdaki A ve B boşluklarına sırasıyla bir ve iki nolu parçalar yerleştirilip işlem yapıldığında K L M negatif oluyormuş arkadaşlar. Yani ne demek istiyorsun hocam? biri almışım arkadaşım şuradaki boşluğa hop saplamışım. Bunu da buraya saplamışım. Tamam mı? Şimdi ne olmuş? Şurada C varmış bakın sırayla. B varmış. Sonra ne varmış? A varmış. Efendim burada ne varmış? A varmış. Burada ne varmış? C varmış. Burada ne varmış? C varmış arkadaşlar. Ne demek istiyor hocam bu burada? Şunu demek istiyor. Diyor ki C çarpı A negatif gelmiş diyor. Tamam mı? Bu bir. iki. B artı C de negatif gelmiş diyor. A eksi C de negatif gelmiş diyor. Hocam burada can alıcı nokta neresi ya? Nereden başlarsam daha tatlı olur? Bak arkadaşım şuradan başlayacağız. Buradan başlarsak çok tatlı olur. Niye hocam? Çünkü arkadaşlar şunu düşünün, tamam mı? Mesela A'yı, B'yi, C'yi birlikte düşünelim. Ya bu B artı C iki tane sayıyı sen toplarsan ve sonuç negatif çıkarsa üç tane ihtimalin vardır senin. Nedir hocam onlar? Ya bunların ikisi de ek- eksidir. İkisini toplarsan eksi olur. Ya B'miz artıdır, C'miz eksidir ve C'miz büyük sayıdır arkadaşım. Bakın dikkat, C'miz büyüktür ki toplamında sonuç eksi gelmiştir. Ya da arkadaşım B'miz eksidir, C'miz artıdır ama bu sefer B'miz büyüktür ve sonuç negatif gelmiştir, tamam mı? Bak üç tane ihtimal var. Bunu konuştuk. Şimdi geldik. Birinci ihtimali hadi düşünelim. Bak. Birinci ihtimali düşünüyorum. Öğretmenim B ile C eksi olsun. Bak C'ye eksi dersem B'miz ne olmalı? Artı olmalı. C'miz artı olmalı. Değil mi? İkinci durumu da hemen bak buraya halledelim. Hocam C'yi eksi alırsam eğer e, A'mız ne geliyor? Artı geliyor. Onu da yazdık. Tamam. Üçüncü durumda ne öğretmenim? Öğretmenim C'yi artı alırsak A'mız eksi olmalı. Tamam. Ama hep ne yaptık bakın? Buna göre düşündük. C çarpı A'ya göre düşündük. E ne bu? Bunu boşuna mı koydu? Bir de bunu bakalım yani. Değil mi? A eksi C'ye göre acaba durum ne? Bak arkadaşım A eksi C'yi düşünüyorum. Şimdi A'mız artı. C'miz eksi. Bak burada bir eksi var. İşlemin eksisi bir de C'nin eksisi. Yani ne olacak? Artı eksi eksiyi artı yapacak. Artı artı daha sonuç artı gelecek.
Olmadı. Eksi gelmeliydi. Bu gitti. Tamam. Devam. Hocam bir de bunu düşünelim bakalım. A'yı artı almış. Evet, işlemin eksisini gelmişim buraya yazmışım. Bak bu da aynı ya. Aynı muhabbet zaten. O yüzden burası da artı gelecek. Bu da gitti. Geldim buraya. Hocam A'yı eksi almışım. Evet. A'yı eksi aldım yazdım. İşlemin eksisini yazdım. C'yi de artı aldım arkadaşlar. E şöyle olmuyor mu? Bu eksi, bu eksi bunu eksi yapacak. O zaman da sonuç eksi gelmeyecek mi? Bak sonuç eksi geldi. Ha, demek ki biz buna göre alacağız. Demek ki arkadaşım benim A, B, C. A'mız neymiş? Eksiymiş. B'miz neymiş? Eksiymiş. C'miz neymiş? Artıymış. Aha da buna göre işlemi çözeceğiz şimdi. Evet hocam. Şimdi gelelim bize sorulan e, efendime söyleyeyim olaya. Şurayı siliyorum. Bu ne lan? Soru da siliniyor ha. Heh. Şurayı siliyorum. Sildim arkadaşım, tamam mı? Evet, net silmedi. Neyse sıkıntı. Ha, sildi lan. Güzel. Şimdi devam ediyoruz. Efendim. Şimdi devam ediyoruz. Bakınız. Hop tamam. Ne yapacakmışız arkadaşım? A ve B boşluğuna sırasıyla iki ve üç nolu parçalar yerleştirilecekmiş. iki ve üç nolu parçalar. Hadi yerleştirek. Şurası A mı olacak? Şurası C olacak. Şurası C olacak. Geldim buraya. Burası B mi olacak? B olacak. Burası A mı olacak? Burası da B mi olacak? Şimdi bunların sonucunda hangisinin negatif hangisinin pozitif olduğunu sen diyor kesin bilebiliyor musun? Bunu soruyor bize. Hadi bakalım. Şimdi öğretmenim K'yı bulalım mesela. K'mız A'ya ne dedik? Eksi dedik. Burada bir çarpma işlemi var. Çarpı. E hocam B'ye ne dedik? Eksi dedik. Eksi eksi daha artı yapar. Bak K'yı kesinlikle buluyorum. O zaman K'nın olmadığı şıkları şutluyorum. Şutladım. üç tane şık kaldı. Şimdi geldim L'ye. Arkadaşlar L'de ne var? C artı A. C'miz artı. A'mız ne? Eksi. Bir dakika şimdi. C'miz artı. Sonra işlemin artısını koydum. Ondan sonra A'mız eksi geldi. Şimdi artıyla eksiyi topluyorum. Sonucu bilebilir miyim? Bilemem. Niye? Neden dolayı bilemem? E hangisi büyük hangisi küçük bilmiyorum. Ben sadece şunu biliyorum. B'miz büyük neyden? C'den. Ama burada A ile C'yi kıyasladığım için burada yorum yapamam. E şimdi hangisi büyük? Bilmediğim için bunun sonucunun negatif mi pozitif mi olduğunu bilemem. O zaman L gitti. L gittiyse kaldı elimizde iki şık. Geldik M'ye. Peki hocam M'yi nasıl bulabilir miyiz acaba? C eksi B değil mi? Şimdi C'nin işareti neydi? Artı. Eksi B'nin işareti neydi arkadaşım? Eksiydi. E, eksi eksiyi artı yapacağına bunun sonucu kesin artı gelir. O zaman doğru cevap da ne olur arkadaşlar? Bakın B seçeneği olur diyoruz. Mesele anlaşıldı mı acaba? Güzel. Geldim polinom sorusuna. Polinomu için ifadelerden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim. Bir numaralı öncüle bakalım mı? Hele dur. Burada kalemimizi seçelim. Bak şimdi bir numaralı öncüle bakıyorum. Arkadaşlar bir numaralı öncülde diyor ki p eksi x eksi px. Ya şu Şu vatandaşı var ya, at karşıya. Ne oldu? Px. Bu sana ne hatırlattı? P eksi x Px'e eşit. Çift polinom. Neydi? Çift polinom. Bak çift polinom ne yapardı? Yutardı. Bak yuttu. Eksi yok. Yuttu eksiği. Tek polinom olsaydı ne olacaktı? Kusardı. Buraya bir tane tek polinom yazayım mı şuraya bir yere? Ha şuraya bir yere yazayım. P eksi x eksi Px olurdu. Al bu da tek polinom olurdu. Bu kusuyor dışarı. Anlaştık mı? Ama çift polinom, hocam çift polinom aynı. Eksi x oluyor sana Px. Tamam mı? Bunu aklında tut. Bu bir. Hocam bu diyor çift polinomdur demek istiyor. Yani bir numaralı öncül çift polinomdur demek istiyor. Hakikaten çift mi arkadaşım? Bak üstlerine bakıyorum çift. Çift. E bunun da yanında gözükmeyen bir x üzeri sıfır var. O da çift. O zaman bir numaralı öncül doğru. Anlaştık mı? O zaman şu gitti. Başka bir şey gitmedi. Neyse Allah bereket versin. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şurayı siliyorum. Şimdi geldik arkadaşlar. Bakınız. Geldik. Neye? Devam ettik. Diyor ki Px eşittir sıfır denklemini sağlayan x değerlerinin toplamı ikidir. Ne demek istiyorsun? Hemen bakalım. Diyor ki Px'i diyor sıfıra eşitle. Yani bu ifadeyi sıfıra eşitle. Hadi gel şurada yapalım. X üzeri dört eksi iki x kare eksi üç sıfıra eşitse. Arkadaşlar bunu nasıl çözeceğiz biliyor musunuz? X kareye atıyorum t deyin, tamam mı? X kareye t diyelim. Diyelim. Şimdi ben şunu düzeltsem şöyle olmaz mı bu? X karenin karesi eksi iki x kare eksi üç eşittir sıfır. X kare gördüğüm yere t dönüşümünü yapıyorum. Bakın t kare eksi iki t eksi üç. Buradan kökler ne geliyor arkadaşlar? Kökler ne geliyor hocam? Ee, üçe bir. Ama nasıl üçe? Eksi üçe artı bir. Bak çarpımları bunu verecek. Toplamları da bunu verecek değil mi? Evet. Yani ben bu ifadeyi t eksi üç çarpı t artı bir eşittir sıfır şeklinde yazabilir. T eksi üç sıfıra eşit. T artı bir sıfıra eşit diyebilirim. Bakın arkadaşlar isterseniz buradan direkt hani kökleri de bulabilirsiniz. Hani şöyle t gördüğümüz yere x kare derim. X kare eksi üç, bak şöyle derim. T gördüğüm yere x kare derim. X kare eksi üçü sıfıra eşitlersem eğer. Buradan çıkacak olan kökler toplamı ne gelir mesela? Eksi b bölü a'ydı değil mi kural? Eksi b bölü a'dan sıfır gelir. Aynı şekilde buradan da sıfır gelir ama ben oradan çözmeyeceğim. Bir dakika dur. Öğretmenim dur kafamızı karıştırma. T gördüğüm yere ne yazacağım arkadaşım? X kare. Bak şimdi. X kare eksi üç sıfırsa x kare üçtür. X'im ya eksi kök üçtür ya da artı kök üçtür arkadaşım. Buraya geldim. X kare gördüğüm yere şey t gördüğüm yere x kare yazdım. X kare artı bir sıfırsa x kare eksi birdir. X kare nasıl eksi bir olabilir? Bir şeyin karesi eksi bir olabilir mi?
Olamaz. O halde ne diyoruz arkadaşlar? Köklerimiz eksi kök üç ile artı kök üçtür. Ve bu köklerin toplamı sıfırdır arkadaşım. iki değildir. O yüzden iki numaralı öncülümüz arazi. Gitti. Tamam mı? Evet öğretmenim, geldik üç numaralı öncüle, hadi onu da çözelim. Diyor ki Px'in diyor x kare eksi iki ile bölümünden diyor kalan diyor. Bölümünden kalan diyor. Hemen ne yapalım arkadaşım biliyor musun? Birazcık şöyle küçültelim, kendimize biraz yer açalım. Evet. Şimdi Px'in x kare eksi iki ile bölümünden kalan ile x kare artı bir ile bölümünden kalan nedir? Arkadaşlar x kare eksi ikiyi sıfıra eşitlersem ben x kare eşittir iki çıkar mı? Demek ki şu. Bu denklemde bakın x kare gördüğüm yere iki yazacağım. Polinomu yazıyorum arkadaşlar. Polinom neydi? X üzeri dört. Şöyle yazabiliyordum değil mi? X karenin karesi bakın eksi iki x kare eksi üç. Şimdi x kare gördüğüm yere iki yazarsam ne olur? ikinin karesi dört. X kare gördüğüm yere iki yazarsam ne olur? Eksi dört, eksi üçten ne geldi? Şunlar gitti. Eksi üç geldi. Bak buradan eksi üç geldi. Eğer buradan da eksi üç gelirse üçüncü öncül doğrudur. Eğer gelmezse yanlıştır diyeceğiz. Şimdi arkadaşlar devam. Bir de şunu yapacağız. X kare artı biri sıfıra eşitleyelim. X kare eşittir eksi bir. E hocam sen bana demin demiştin ki x kare nasıl eksi bir olur? Arkadaşlar bu tarz ifadelerde şunu da yapabilirsiniz ama bak. Ben şuradaki bakın çok dikkat okla gösteriyorum. Buradaki ifade x kare gördüğüm yere eksi bir yazabilirim. Anlaştık mı? Tamam mıyız lan? Bunda sıkıntı yok. X kare eksi bire eşitmiş. Burada x kare gördüğüm yere ne yazacağım? Eksi bir yazacağım. Hadi eksi bir yazacağım. Eksi birin karesi ne yaptı? Artı bir. Ondan sonra eksi birin karesi ne yaptı? Şurası artı bir. Artı bir ile eksi ikiyi çarptım. Eksi iki yanlış olmasın. Eksi birin karesi artı bir. Artı bir ile eksi ikiyi çarptım. Eksi iki yaptı. Ondan sonracığıma bir de ne var? Eksi üç var. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Bakın çok dikkat. bir eksi ikiden eksi bir eksi üçten eksi dört cevabı geldi. Şurada bir hata var mı? X kare gördüğüm yere eksi bir yazdım. Eksi birin karesi artı bir yazdık. X kare gördüğümüz yere eksi bir yazdık. Eksi birin evet eksi bir bak bak. X kare gördüğümüz yere arkadaşlar eksi bir yazıyoruz ya. Eksi bir çarpı eksi iki şurası artı iki olacak hele ya. Şurası artı iki. Ondan sonra eksi üç. Buradan ne geliyor arkadaşlar? Şurayı silebilir miyim müsaadenizle? Şurayı sileceğim. Şurayı sildim. Evet. Şurayı sildik. Peki ne geliyor arkadaşlar bakın. Dikkat. Hemen toparlayalım. üç eksi üçten sonuç sıfır geliyor arkadaşım. Eşit çıktı mı? Çıkmadı hocam. Eşit çıkmadıysa o zaman ne yapıyoruz bakın? üç numaralı öncülümüz de iptal. Demek ki cevabımız ne gelecekmiş? Yalnız bir A seçeneği gelecektir diyoruz arkadaşlar. Evet, ne çözdük? üç dört beş yayınlarında ÖSYM tadında seçmece iki tane soru çözdük. Bir tanesi gerçel sayılardan geldi. Pozitif negatif değerlerle alakalı. Bir tanesi de arkadaşlar polinomlarla alakalı sorumuzdu. Evet arkadaşlar, sizlere iyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın, takipte kalın, hoşça kalın.